Dünya ufkunda parlayan yıldızı ya da ekonomide Özal mucizesi. Gelin sizlerle ekonominin son on üç yılını kapsayan küçük bir dünya turu yapalım. Tümüyle kabuk değiştiren ve hızla değişen bir dünya ekonomisi. Ve tam bu sırada Batı'nın hasta adam gözüyle baktığı yetmiş sente muhtaç Türkiye. bin dokuz yüz seksende ekonomisi tıkanmış, sürekli dış borç erteleyen, halkın tüp gaz almak için sabah karanlığında kuyruklara girdiği bir ülke. Batı ülkelerinin kalkınma mucizeleri yarattığı bir ortamda uçurumun kenarına gelmiş bir Türkiye ekonomisi. İşte bu kaos günlerinde Turgut Özal yirmi dört Ocak kararlarının teknisyeni olarak ortaya çıktı. Türkiye'yi bir daha geriye dönmemek üzere dünya ekonomisiyle bütünleştirmeyi hedefleyen kararların mimarı. Ülkesinin bölgenin en büyük gücü olacağı inancıyla çırpınan Özal için hiç şüphesiz yirmi dört Ocak kararları da yeterli değildi. Ülke ekonomisinin acil önlemlerin yanı sıra yılların durgunluğunu silip atacak yapısal değişikliklere ihtiyacı vardı. Bu yapısal değişiklikleri Turgut Özal bin dokuz yüz seksen üç yılında başbakan olduktan sonra alınan kararlarla hızla uygulamaya koydu. İşte Başbakan Turgut Özal'ın Türkiye'yi dünya ekonomisiyle bütünleşme sürecine sokan kararları. Yani ekonomik devrimin temel taşları. Piyasa ekonomisine geçişin sağlanması için fiyat kontrolleri kaldırıldı. Arz talebin kendi doğal dengesi hakim kılındı. Türk lirasına gerçek değerini kazandırabilmek için sabit döviz kurundan serbest döviz kuruna geçildi. Vatandaşın elinde döviz bulundurmasını suç sayan, Türk parasının kıymetini koruma kanununda değişiklik yapılarak her türlü dövizin tasarruf aracı olarak değerlendirilmesi sağlandı ve Türk parası convertible kılındı. Halkı tasarrufa teşvik etmek ve tasarrufları banka sistemine çekmek için gerçek faiz politikası uygulamaya konuldu. Türk ekonomisinin dışa açılmasına hız kazandırmak için ihracat teşvik edildi. İhracatın milli